D C Comics'in yaratıcılık konusunda başarılı olduğunu kanıtlayan, psikolojik bir manyak olduğu halde halen bizlerin favori karakterleri arasına girmeyi başaran, yeşil saçları ve makyajıyla D C yapımlarının olmazsa olmazı Joker'e merhaba deyin. iki bin sekiz yılında sinemaya düşmüş Kara Şövalye filmindeki Joker karakterini canlandıran Heath Ledger aslında Batman rolünü oynamak istemiştir. Batman'in rolü Christian Bale'e gidince filmin yönetmeni Christopher Nolan, Heath Ledger'ın Joker'i canlandırması gerektiğini söylemiştir. Kara Şövalye filmindeki sorgu sahnesinin çekimlerinde Ledger, Batman'i canlandıran Christian Bale'den sahnenin gerçekçi olması için acımasızca davranmasını istemiştir. Heath Ledger bir süper kahraman filminde oynayarak akademi ödülünü kazanan ilk oyuncudur. Kara Şövalye filmiyle Batman'in ve Joker'in varlığını sinema evrenine kanıtlayan D C, filmin gerçekçiliğini maksimum seviyeye getirmek için çekimlerden önce Joker'i canlandıran Heath Ledger'ı tam kırk üç gün boyunca otel odasından çıkmamaya zorladı. Bu sayede Ledger Joker rolüne bozuk bir psikolojiyle girerek daha fazla Joker rolüne konsantre oldu.
Funny, he told me something.
Heath Ledger Joker rolüne layık görülen en genç oyuncudur. Genç oyuncu denince aklımıza tecrübesizlik gelmekte. Fakat sinema severlerin zihnine en iyi Joker'i yansıtan oyuncunun Heath Ledger olduğu da bir gerçek. Kara Şövalye filmindeki Joker'in hastaneyi havaya uçurduğu sahnede düğmenin geç işlemesi ve Joker'in korkmuş hareketleri senaryoda yoktu. O bölüm tamamen Ledger'ın doğaçlamasıydı. Ledger sinema tarihinin en kötü ve unutulmaz karakterlerinden birini canlandırarak ödüllerine ödül katmıştır. Joker her ne kadar iki bin sekiz yılında patlamış olsa da her şeyin bir öncesi vardır. Joker bin dokuz yüz yetmiş yıllarına kadar paragöz ve aç sıfatlarının yakıştığı, aynı zamanda da mücevher hırsızlığı yapan bir katil olarak insanlara aktarılmıştır. Joker, Victor Hugo'nun yazdığı bin dokuz yüz yirmi üç yapımı The Man Who Laughs isimli siyah beyaz filminden esinlenilerek yaratılmıştır. Joker bin dokuz yüz altmış dört yılında ekranda gözükmesiyle bin dokuz yüz yetmiş üç yılında yayınlanan bir çizgi romana kadar ortalarda yoktu. Uzun bir süre hayranlarını yalnız bıraktı. Joker ilk yayınlanmaya başladığı sıralarda bir çizgi romanda Red Hood kostümüyle gizlenmiştir. Joker ilk olarak bin dokuz yüz kırk yılında Batman'in birinci sayısında çizgi roman severlere sunuldu. Joker aslında çok fazla gözükmeyecekti. Hemen öldürülecekti. Çünkü D C Comics yazarlarının Joker için geniş bir senaryosu yoktu. Ama D C Comics editörleri Joker'in iyi bir gelir kaynağı olduğunu düşündü ve böylece farklı hikayelerle karşımıza halen gelmekte. Kara Şövalye filminin ilk sahnelerinden biri olan soygun sahnesinde Joker'in taktığı maske ilk olarak bin dokuz yüz altmışlarda Batman'in T V programında gözükmüştür.
Eski bir çizgi roman bölümünde Harley Quinn'in Joker'den ayrılması sonucu sokaklarda gezerken Poison Ivy onu yalnızlığından kurtarıp evine getirmiştir ve Poison Ivy ile ev arkadaşı olmuşlardır. Batman'in düşmanlarından olan yeşil kostümlü karakter Riddler her fırsatta Joker'in sevgilisi Harley Quinn'e asılmaktadır. Joker'in Harley Quinn ortalarda yokken Gege adında şirin ve en az Joker kadar çılgın bir yardımcısı vardı. Harley Quinn aslında kötü biri değildir. Sadece Joker'e olan aşkından ve sadakatinden dolayı bu işleri yapmaktadır. Birçok çizgi romanda Harley Quinn Batman'den yardım istemiştir. Bu sebepten ötürü Batman Harley Quinn'i karanlık dünyadan pek çok kez kurtarmaya çalışmıştır. Yani Harley Quinn'i kötü yapan şey Joker'e olan aşkıdır. Batman ve Joker birbirlerinin tamamen tersi olarak yaratılmıştır. Sanırım Kara Şövalye filmindeki birçok sahneden de bunu anlayabiliriz. Bir çizgi romanda Batman'in annesi Martha Wayne Joker'e dönüşmüştür. Joker'in birçok hareketi deliliğin sınır tanımadığı bin dokuz yüz yetmiş bir yapımlı Otomatik Portakal filmindeki Alex DeLarge karakterinden temel alınmıştır. Joker'in bulunduğu çizgi romanlarda ağzında farklı fantastik şeyler olsa da Kara Şövalye filmindeki gibi ağzının kenarlarında yara bulunmamaktadır. Bu yaraların filmdeki Joker'e özel olduğu söylenmekte. Bakın Suicide Squad'da ağzındaki kırmızı renk harici hiçbir şey bulunmamakta. Joker'in bulunduğu hiçbir çizgi romanda veya televizyon programında Joker'in hikayesinden yani geçmişinden bahsedilmemiştir. Fakat Joker, Kara Şövalye filmiyle bizlere gerçekliğini bilmediğimiz ilginç hikayeler aktarmıştır.
Let's put a smile on that face.
Joker filmlerde ve çizgi romanlarda boy gösterdiği gibi birçok çizgi filmde de bizlere sunulmuştur. Bunlardan en ilginci ise Scooby-Doo adlı çizgi diziye konuk olduğu bölümdür. Scooby-Doo ve Joker'i aynı bölümde görmek oldukça inanılmaz. Joker'in de bol bol bulunduğu Batman'in animasyon serisinde Joker'i Star Wars filmindeki Luke Skywalker karakterini canlandıran ünlü oyuncu Mark Hamill seslendirmekte. Suicide Squad filminin yönetmeni David Ayer film çekimlerindeyken özellikle Joker'in sahnelerini çekerken çok fazla korku dolu an yaşadığını itiraf etti. Joker'in Kara Şövalye filminde de biraz anarşi şart repliğinden anlaşılacağı gibi Joker anarşisttir. Joker hepimizin içinden çıkabilecek olan o kötülüğü simgelemektedir. Joker'in repliklerine bakılırsa kötü bir gün geçiren biri Joker gibi çıldırabilir. Joker Red Skull'dan en az Kaptan Amerika kadar nefret etmektedir. Joker'in gerçek adının Jack Napier olduğu söylense de bu bilgi tamamen yalandır. Gerçek adını kimse bilmemekte. Joker'in süper güçleri yoktur. Zekası ve kimya bilgisiyle birçok düşmanın hakkından rahatlıkla gelebilmekte. E tabi yanında ekipmanlarını da ayırmamak kaidesiyle.
Enough from the clown.
Ta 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 ta. Let's not blow this
Joker ve Batman birer azılı düşman olsalar da her ikisinin de sık sık çeşitli sebeplerle birbirlerine ihtiyaç duydukları için birbirlerini öldürmemeleri gerektiğini vurgulamakta. Joker'in Bruce Wayne'e hiç ilgisi yoktur. Onun ilgisi kostümlü hali olan Batman'ledir.
Gelecek videolarda ne görmek istersiniz? Yorum bölümünde belirtirseniz sevinirim. Listelerden anında haberdar olmak için Hoşbeş'e abone olduğunuzdan emin olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.